Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tam kıvamında fırın sütlaç yapıyoruz. Gereken malzemeler: 2 çay bardağı pirinç, 4 su bardağı su, 1 su bardağı toz şeker, 1 litre süt ve bir paket vanilyamız var. Sütlaçımızın yapılışına geçiyoruz. Yıkadığımız pirinçleri uygun bir tencereye alıyoruz. Sonra üzerine 4 su bardağı kadar suyumuzu da ilave ediyoruz. Ve haşlanmaya bırakıyoruz. Pirincin suyu kaynamaya başladı. Pirinç tencerenin dibine yapışabilir. O yüzden bu şekilde ara ara karıştıralım. Tencerenin kapağını kapatıyoruz arkadaşlar. Kısık ateşte pirinçler pişecek ama suyunun hepsini çekmeyecek. Biraz suyundan kalacak. Pirincimiz suyunu çekti. Bu kıvama gelince sütünü ilave ediyoruz. Şimdi böyle ara ara karıştıralım. Sütünü de ilave ettiğimiz için tencerenin dibi tutabilir. O yüzden karıştırmaya özen gösterelim. Sütlaçımız kıvamını aldı. Şimdi şekerle vanilyasını ilave edeceğiz. İyice karıştıralım. 5 dakikada bu şekilde pişmeye bırakalım. Arkadaşlar, ben bir yemek kaşığı kadar gül suyu ilave ediyorum. Siz isterseniz damak zevkinize göre ilave etmeyebilirsiniz. Sütlaçımız hazır. Kıvamı şahane olmuş. Şimdi hemen fırın kablarımıza dolduralım. Kaseleri doldurduk. Şimdi kaselerin yarısına gelecek kadar fırın tepsimize su koyuyoruz.
Arkadaşlar, şimdi tepsiyi önceden ısıtılmış 180 derece fırının en üst katına bırakıyoruz. Ondan sonra üstü kızarana kadar fırında pişmeye bırakacağız. Sütlaçımızı fırından çıkarttık. Üstü böyle çok güzel bir şekilde kızarmış. Şimdi ben cevizle süsleyeceğim. Siz dilerseniz fındık, fıstık, bu tarz şeylerle de süsleyebilirsiniz. Hiç süslemeyebilirsiniz de. Sizin tamamen zevkinize bağlı. Kıvamı efsane olmuş arkadaşlar. Bu tarifte hiç nişasta kullanmadık. Sadece pirincin kendisiyle böyle çok güzel bir kıvam elde ettik. Afiyet olsun.